İslam tarihinin ilk yıllarında Medine-i Münevvere'de bazı fakirlerin kapılarına meçhul bir kimse her sabah bir çuval erzak bırakmaktaydı. Bir sabah o fakirler uyandıklarında baktılar ki kapılarına erzak konmamış. Sebebini merak ederlerken o esnada içli bir sela sesi duyuldu. Medine-i Münevvere Hazreti Ali radıyallahu anh'ın torunu Zeynelâbidîn Hazretlerinin vefatıyla çalkalandı. Herkes derin bir mateme büründü. Bu peygamber evladına karşı son vazifeler itina ile yapılmaya başlandı. Sıra mübarek naaşının yıkanmasına geldiğinde bu şerefli vazifeyi yapacak olan zat meftanın sırtında içi su toplamış büyükçe yaralar görünce şaşırdı. Sebebini anlayamadı. Yakınlarına sorduğunda Ehli Beyt'ten orada bulunup bu sırra aşina olan bir kimse şunları söyledi. Zeynelâbidîn Hazretleri her sabah hazırladığı erzak çuvallarını sırtında taşıyarak erkenden fakirlerin kapısına götürür ve kimseye görünmeden geri dönerdi. Halk da bu çuvalları kimin bıraktığını bilmezdi. Sırtında gördüğünüz yaralar işte o çuvalları taşımaktan ötürü oluşmuş yaralardır. Amellerini sırf Hak Teâlâ'nın rızası için yapanlar, onları ifşası haram olan bir sır gibi halktan gizlemeye çalışırlar. Zira Hakk'a ait olduğu halde halka arz edilen amellerde Allah'a götürecek hiçbir fazilet kalmaz. Çünkü onları ucup ve gurur başta olmak üzere bin bir türlü nefsaniyet kaplar. Dolayısıyla hak yolunda yapılan her salih amel, faniler değil, baki olan bilsin düşüncesiyle olursa makbuldür ve böyle fiillerin ecir ve mükafatlarını yazmaya ne kalemler kafi gelir ne de mürekkep yetişir. Samimi ve fedakar hizmetlerle Allah'ın kullarını memnun etmeye gayretli olurken nefsini değil, Hakk'ı razı edebilen isimsiz ve gerçek kahramanlara ne mutlu.